Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Yani bu asist son yıllarda benim
Niye haftanın nasıl? Yani sen niye Pjanic için böyle şeyler yapması normal? Anormal bir şey değil ki.
Süper Lig için çok normal değil.
Ya Pjanic bu ya. Daha neler yapacak ya?
Biz bu ligde uzun yıllardır yakın dönemde böyle asistler çok fazla alışık değiliz biz yani. Bu asist de normal bir asist değil, sıra dışı bir asist yani.
Milli maçta da yapmış bu arada.
Yok, Pjanic için normal.
Evet yani.
Bizim ligimiz için çok normal bir asist değil, onu söylüyorum yani. Beşiktaş Dortmund mücadelesi. Şimdi anketimiz de zaten devam ediyor nasıl sonuçlanır konusunda. Fırat Günayer, evet zor bir rakip. İki takımda eksikler var. Dortmund çok fazla gol atabilen, çok rahat gol atabilen bir takım durumunda ama aynı zamanda 4-3 Leverkusen gibi zor bir deplasmanda 4 tane attı ama kalesinde de gol yemeden maç bitiremeyen bir takım durumunda şu anda.
Değil mi? Son maçı da 4-3.
Ya tabii şimdi bir kere şundan bahsetmek lazım. Beşiktaş'ın oyununu ayrı bir çok kısa değerlendirmek gerekirse zaten Beşiktaş'ın güçlü bir oyunu vardı. İyi bir oyunu vardı. Atletik bir takım ve ön alanda basabilen bir takım. Rakibi kendi sahasına sıkıştırıp böylece hem gol pozisyonuna giren hem de kendi çok fazla pozisyon vermeyen bir takım oluşmuş vaziyette. 4 maçta gol yemedi Beşiktaş.
Evet.
Bu tabii çok anormal bir istatistik. Böyle bir istatistik kolay kolay elde edilmez ligde 4'te 0. Pozisyon vermiyor. Ersin'e çok fazla top gelmiyor. Geldiği zaman da Ersin soğuk olmasına rağmen iyi kurtarıyor.
Aslında enteresan bir durum bak, söyleyeyim yani.
Evet, çok enteresan bir durum.
Ersin dolayı söylemiyorum.
Hayır, şundan dolayı
Pozisyon çok vermesi enteresan normalde. Bu kadar hücumcu bir takım.
evet pozisyon
13 gol atıp 9 gol yedi.
yok.
Yok şey diyorum, Beşiktaş söylüyorum ben.
Beşiktaş'tan bahsediyorum.
Hayır, Dortmund'dan
Dortmund
Evet.
az önce şey yaptı.
şunu söyleyeyim ben. Yani burada şimdi 2 sene önce Ersin, Wellington, Vida üçlüsü olacak desem ve çok az gol yiyecekler desen kimse inanmaz. Zaten Beşiktaş'ın mahareti çok iyi savunmacılar, çok iyi kaleciler falan, efsane adamlar falan değil. Bunlar iyi oyuncular ama Beşiktaş'ın savunmasını iyi yapan genel takım, takım savunması.
Tabii takım savunma.
Yani bu birebir kişisel mevzular değil.
Önde yapılan savunma aslında. Önde. Diyor ya Sergen Hoca da.
Önde yapıyor.
Önde yapıyoruz biz savunmamızı diyor.
Ben de bunlarla ilgili analiz videoları da yapıyorum biliyorsun YouTube kanalımda ve orada da bir tane fotoğraf paylaştım.
Evet.
22. dakikada 9 kişiyle Beşiktaş rakip sahada hücum ediyor. 22. dakika.
Tamam.
Skor 2-0. 9 kişi rakibi çıkartmıyor.
Kaleci hariç bir kişi var o zaman.
Evet, yani rakibi çıkartmıyor. Beşiktaş'ın en büyük mahareti bu.
Hı, anladım.
Rakip orada sıkışmak zorunda kalıyor. Zaten güçlü bir oyunu vardı. Pjanic gelince başka bir şey oldu. Batshuayi bence Aboubakar'dan daha iyi bir oyuncu. Daha çok gol atacak diye düşünüyorum ben. Çünkü hiç durmadan arıyor, hiç durmadan koşuyor. Çok fazla pozisyon arayan bir oyuncu. Sonuç olarak bence Beşiktaş oynadığı oyunla ligde favori.
Bence de öyle.
Kadrosu güçlü. Kadro derinliği de var. Daha Alex fiziksel olarak hazır değil. Çok sık sakatlanıyor ve
Ben onun oynatılmasını doğru bulmuyorum bu arada iki maçta da.
ben de doğru bulmuyorum ama kendi oynamak istiyor. Orada da bir öyle bir şey var ya, ben oynayacağım iyiyim diyor.
Olsun, yine de senin sağlık açısından oynaman doğru değil demek lazım.
Tüm bu anlattıklarım Alex'siz bir durum. Yani Alex'in daha henüz devreye girmediğini öngörüyoruz. Ama karşısındaki takımda burada genel Türk futbolunun bir sorunu var. Yani şöyle bir sorunu var Türk futbolunun.
Koşu mesafesinden tut, atletizme kadar, fiziksel kalite, fizik kalitesine kadar biz gerideyiz. Ya bütün Avrupa'dan gerideyiz. Yani Almanya'dan, İngiltere'den 5 büyük ligden çok gerideyiz.
Hı hı.
O yüzden de yani
Ama artış da artıyor.
tamam
Yani Beşiktaş'ın mesafeleri artmaya başladı.
artıyor artıyor Beşiktaş'ın.
Galatasaray'ın bayağı arttı gençlik dinamizm sayesinde.
Doğru. O yüzden yani çok zor bir maç olacaktır. Sadece Dortmund'un ben hücum hattı vesaire, ben Frankfurt Fenerbahçe maçı da zor maç mesela. Yani Bundesliga'dan herhangi bir takım, Premier Lig'den herhangi bir takım, La Liga'dan, Serie A'dan biz bunları kolay kolay böyle yenmek çok kolay değil bu takımları. Dortmund zaten bunların iki seviye üzerinde. Yani Dortmund aslında City, Paris Saint-Germain, işte Real Madrid gibi en büyük takımların bir altında yer alan, bir alt seviyede yer alan bir takım. Anormal bir hücum gücü var. Haaland diye bir canavar var ön tarafta.
Canavar var. Tam benim de <laughs> aklımdan o geçiyordu şu an.
Canavar gibi bir oyuncu var yani.
Hakikaten acayip bir şey.
Bir de garip bir Şampiyonlar Ligi performansı var. Ona da baktım. 16 maç, 20 gol, 3 asist. Şimdi normal bir insan Şampiyonlar Ligi'nde
Artı Norveç milli takımındaki Haaland da Dortmund'daki Haaland çok başka.
başka. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde ekstra oynuyor. Onunla ilgili de telefonu Şampiyonlar Ligi müziğiymiş. Öyle bir garip bir Şampiyonlar Ligi ile ilgili motivasyonu var.
Motivasyonu var.
Şimdi 16 Şampiyonlar Ligi maçında 20 gol atmak zaten delice bir şey.
Üstelik bu yaşta.
Üstelik bu yaşta. Onun dışında orta saha çok iyi. Orada bir yani Reus gerçeği var. İşte Davut var. Çok iyi oyuncu.
Witsel.
Witsel var.
Suriyeli biliyorsunuz.
Jude Bellingham var asıl yani.
Yok, Davut Suriye asıllı.
Davut Suriye asıllı.
Jude Bellingham seneye konuşuluyor şu anda, bahsedilen Liverpool galiba. 80 milyon pound konuşuluyor yani.
Evet, şu an Transfermarkt'ta 55 milyon euro değerinde Bellingham.
Witsel var. Axel Witsel.
Bellingham'ı da işte yeni Pogba falan diyorlar. Yani çok çok güçlü bir oyuncu ve orada bir de bakayım notlarıma, bir de yedeklerde bir oyuncu var.
Seneye Premier Lig'e gidecek yani.
16 yaşında var diye bu Haaland'ın bile 16-17 yaşında.
Anladım.
Dortmund'da.
Moukoko.
Evet, Moukoko. Şimdi bir de Moukoko diye bir garip bir çocuk var orada.
Evet.
16 yaşında buldozer gibi alt ligleri darmadağın ettiği için onu A takıma, hadi gel bir A takıma.
Tabii tabii. 13 yaşında falan başlamıştı atmaya zaten yani.
Evet, adama gel bir A takıma gel dediler 16 yaşında, 17 yaşında.
Orada attı.
Bundesliga'da 3 tane gol attı o yaşta. Şimdi o da çok Haaland'ın röportajı var. Ben onun yaşındayken o kadar iyi değildim diye. O da bir evet, çok güçlü bir karakter, çok güçlü bir oyuncu.
Oktay Derelioğlu gibi.
Ama çok büyük bir savunma problemi yaşıyor. Yani Dortmund. 4 maç 9 gol demek. Maç başına sen 2 golden fazla gol yiyorsun demek. Dortmund'un çok ciddi bir savunma problemi var ve Pjanic, Batshuayi ikilisi orada mutlaka boşluk bulacaktır. Benim maçla ilgili düşüncem bir kere gollü olur. Yani Beşiktaş da atar, Dortmund da atar. İş Dortmund'u ne kadar durdurabilecek Beşiktaş? Yani ben Beşiktaş'ın gol atacağına inanıyorum. Bir tane de atabilir, iki tane de atabilir ama Dortmund'un kaç tane atabileceği konusunda durdurulabilir ama durdurulması zor bir takım Dortmund.
Katılıyorum.
Hücum hattı özellikle ve Vida da yok.
Tamamen aynı fikirdeyim. Ama ben şuna katılmıyorum sadece. Seninle ilgili değil, genel olarak konuşuyorum.
Hı?
Yani hani öyle bir konuşuluyor ki Beşiktaş'ın bu maçı yenmesi imkansız gibi böyle bir algı da oluşuyor.
Değil.
Yani ben enteresan geliyor bana, imkansız falan değil.
İmkansız değil. Ama Dortmund favori.
Tam Dortmund favori, çok doğal bir şey zaten bu ama Beşiktaş'ın mevcut kadrosunda bak al bu kadroyu Serie A'dan başka bir takıma mesela koy ve o takım Dortmund'da oynasın.
Hı.
Hangisi alır dediklerinde ortada derler mesela.
Hı.
Ama burada ya farklı sosyal medya kısmını da çok bilmiyorum. Bazen bu anlamda enteresan geliyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Beşiktaş'ın yenmesi imkansız takımları söyleyeyim sana.
İmkansız takımları.
Ha.
Söyle.
Paris Saint-Germain, Manchester City, Bayern Münih, Chelsea.
Evet. Chelsea. Chelsea.
Yani bunları %100, buradaki ihtimaller açık %3, %5.
Liverpool aynı. Birinci sınıf takımlar.
Yani bunları yenemez Türkiye'de. Hiçbir ya karma da yenemez yani.
Artı şu anda
Türkiye karması da yenemez. Lig karması da yenemez bunları.
zaten Türkiye'ye kaldı da yenemez, evet bence.
Ha, ama Dortmund çok güçlü takım ama zaafları var. O çok önemli.
Ve bak tekrar söylüyorum, hatırlıyor musun? Kurallar çekildi. Fikstür belli olmadı, biz yayına girdik. Dedim ki inşallah ilk maç Vodafone Park'ta Dortmund olur. Sen sormuştun nasıl olmasını istersin diye.
Evet.
İnşallah böyle olur dedim. Ve duamız kabul oldu, böyle oldu. Niye böyle olmasını istemiştim? Çünkü bu Dortmund'u mesela Aralık'taki maç var ya, acayip zor maç.
Hı-hı.
Bak şu anki Dortmund'la o Dortmund arasında çok büyük fark olacak.
Zor maç. %100.
Çok fark olacak. Fiziksel olarak farklı olacak. Oyun temposu olarak, ritim olarak. Yani bambaşka bir oyuna geçmeye çalışıyor Marco Rose. Şu anda tam zamanı, eksikleri de var ve savunmada da çok eksik, adam olarak da eksikleri var.
Geçişte evet. Ama işte tam tersi de Beşiktaş'ta var. Şimdi yani Beşiktaş'ta birbirine iyicene giren, yapışan, üstü ben Beşiktaş'ta yani en bariz örnek tabii bir işte yine Beşiktaş'ın üstüne koyduğu Trabzonspor'un, Fenerbahçe'nin de ama en çok şu örnek yakışıyor Beşiktaş'a. Yani o eşleşiyor. Şimdi 96'da şampiyon Galatasaray vardı ya, 96-97'de başlayan.
Evet.
Şimdi o takıma, Galatasaray takımı o Hacı'den sonra işte Filipescu'yu, İlye'yi yavaş yavaş böyle üstüne her koyduğu oturdu ya.
Evet.
Ve o takım geldi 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 UEFA Kupası'nı aldı. Şimdi Beşiktaş'ta da ben onu görüyorum. Yani geçen sene çok zor şartlarda, çok zor şartlarda. Yani şöyle tam şampiyonluğu ilan edecekken Aboubakar'ın yaptığı ekonomik sıkıntılar, bir sürü şeyin üst üste gelmesine rağmen Beşiktaş'ın kenetlenerek taraftarıyla ve kendisi şampiyon olmasının ardından bu sezon yine yönetim Bonservis fazla harcamadan çok önemli nokta transferler, tabii hocanın isteğiyle bana göre hani şuna da gerek yoktu diyebileceğin hiçbir transfer yapmadı. Bak bu cümleyi mesela dört büyük takımın birinde fazlasıyla bulabilirsin. Birinde az bulabilirsin, birinde daha az bulabilirsin. Ama Beşiktaş'ta bir tane ya şunu da niye aldın kardeşim diyeceğin oyuncu yok. Hepsi çok doğru transferler. Mehmet Topal'dan Batshuayi'ye kadar doğru transferler. Ha diyebilirdin ki Montero değil de işte Godin'i alamaz mıydın? Demek ki alamadı. Almadı, alamadı ya da. Ama doğruydu transferler Beşiktaş.
Ya da belki de oradaki bütçeyi Pjanic'e ayırma kararı alıp Montero'ya döndü.
Evet, evet. Doğru kiremitleri üst üste koydu. Ve şu anda da kadro ve oyun açısından bana göre ligde fark yaratıyor.
Tabii.
Fark yaratıyor. Yani baktığın zaman ha maç ne olur benim de bir fikrim var. Yani şöyle ben bakıyorum yarınki pozisyonunda eğer Beşiktaş takımı eğer ilk 20 dakika gol yemezse bu maçı farklı kazanabilir.
Oo.
Evet, ilk 20 dakika gol yemezse farklı kazanabilir. Benim görüşüm 3-1, 2-0 ama ilk başta bizim genimizde var yani.
Olabilir tabii.
O maçın başında gol yedik mi o dağılıyoruz, psikolojik olarak bozuluyoruz. Halbuki o devam etmek lazım. Hani artık o şeyler de kalktı hani ben bunu söylemiyorum. Hani UEFA Kupası'nda da bu deplasman golü de kalktı. Oyna ne olacak? Mesela bizim mesela Roma Trabzon maçında 1-1 ne güzel gidiyor. O sen de 1-1 oyna, 0-0'a başlayacaksın. Şimdi burada gol yesen bile sabırlı oynamalısın. Ama Beşiktaş takımı ilk 20 dakika gol yemezse benim gördüğüm bu Beşiktaş. Çünkü burada bakın arkadaşlar, burada şöyle bir şey de oluyor. Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi burada çok önemli oyuncular var. Çok önemli, çok isimli oyuncular var sahada.
Hı hı.
Bu Batshuayi buraya niye geldi? Buraya niye geldi? Şampiyonlar Ligi'nde olduğu için geldi.
Şampiyonlar Ligi için.
Pjanic buraya niye geldi?
Pjanic de o yüzden. Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi'nde olduğu için geldi.
Evet.
Orada başka türlü gösterecekler kendilerini ama ilk 20 dakika çok kontrollü oynayıp ilk 20 dakika gol yememeleri lazım.
Kesinlikle.